Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir içeriği paylaşacağım. Nesine güveneyim canım efendim, kazanmak isteyenlere özel içerik. Bu videoda, Türkiye'deki online casinolar arasında popüler olan 7 Slots oyununu nasıl oynayabileceğinizi, kazanma şansınızı artıracak stratejileri ve oyun sırasında dikkat etmeniz gereken püf noktalarını detaylı bir şekilde göreceksiniz. İlk olarak, 7 Slots'un temel mantığını anlamak çok önemli. Bu oyun tamamen şansa dayalı olsa da, bazı stratejiler sayesinde kazanma olasılığınızı artırabilirsiniz. Örneğin, oyuna başlamadan önce bütçenizi belirlemek ve her spinde ne kadar risk alacağınızı planlamak, uzun vadede daha kontrollü bir oyun deneyimi sağlar. Siz de videonun altındaki bağlantıdan bu oyunu deneyebilir ve kendiniz şansınızı test edebilirsiniz. Oyun sırasında dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli nokta ise, yüksek kazanç potansiyeline sahip sembolleri ve bonus turlarını takip etmektir. 7 Slots'ta her sembolün farklı bir değeri vardır ve bazı kombinasyonlar büyük ödüller kazandırabilir. Bu nedenle, hangi sembollerin hangi ödülleri verdiğini önceden bilmek, stratejinizi oluşturmanızda yardımcı olur. Ayrıca, bazı oyuncular düşük bahislerle oyuna başlayıp, kazançları arttıkça bahislerini kademeli olarak yükseltmeyi tercih eder. Bu yöntem, kayıpları minimize ederken aynı zamanda kazançlarınızı artırma şansı sunar. Tabii ki unutmayın ki, her zaman şansa dayalı bir oyun oynuyoruz, bu yüzden bütçenizi aşmamaya özen gösterin. Şimdi gelin, oyunun farklı modlarını ve bonus özelliklerini birlikte inceleyelim. 7 Slots, oyunculara çeşitli bonus turları ve ücretsiz spinler sunar. Bu bonuslar, kazancınızı katlamak için büyük bir fırsattır. Eğer şansınızı denemek istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyuna hemen başlayabilirsiniz. Unutmayın, stratejiyi bilmek kadar, oyunu tecrübe etmek de çok önemlidir. Bir diğer strateji de oyunun ritmini takip etmektir. Yani, oyun sırasında hangi turlarda daha sık kazanç elde ettiğinizi gözlemlemek ve buna göre bahislerinizi ayarlamak, şansınızı artırabilir. Bu yöntem, oyun sırasında daha bilinçli hareket etmenizi sağlar ve sürpriz kazanç fırsatlarını yakalamanıza yardımcı olur. Videonun sonunda, sizlerle kazançlarınızı maksimize etmenin bazı püf noktalarını paylaşacağım. Bunlar arasında oyunu sakin ve sabırlı bir şekilde oynamak, kazançlı turları takip etmek ve bütçenizi iyi yönetmek yer alıyor. Siz de videonun altındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots'u deneyebilir ve kendiniz için en uygun stratejiyi geliştirebilirsiniz.
Sonuç olarak, nesine güveneyim canım efendim, kazanmak isteyenlere özel içerik adlı bu videoda hem eğlenceli bir oyun deneyimi yaşayacak, hem de kazanma stratejilerini öğrenmiş olacaksınız. Unutmayın, online casino oyunları şansa dayalıdır ama doğru strateji ve planlama ile şansınızı artırabilirsiniz. Haydi, oyuna başlayın ve kendi şansınızı test edin.